Şimdi aslında dışarıda neler yenilebilir, dışarıdaki kahve fiyatları vesaire ne kadar, bunlardan bahsedeceğim size. Herkese selam. Yine yepyeni, dop dolu ve bilgilendirici bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle genel olarak parayı konuşacağız. Hollanda'nın ekonomisini konuşacağız. Ve benim Eindhoven merkezde yaşamak için aylık cebimden ne kadar para çıkıyor size bunları aktaracağım. Ben 4 aydır Hollanda'da yaşıyorum ve burada nerede yemek yenir, nasıl paradan tasarruf edilir, ne tarz bir evde yaşanır ya da ne tarz harcamalar yapılır, bunları aşağı yukarı öğrendim. Umarım bu video sizin için çok faydalı olur ve siz de Hollanda'ya taşınmadan önce her ay cebinizden ne kadar para çıkması gerekiyor bunu iyice anlarsınız. Çünkü ben Hollanda'ya gelmeden önce ekonomik anlamda araştırmamı yeteri kadar yapmadım. Böyle olunca bazı şeyler beni çok fazla zorladı. Mesela taşındıktan sonra ilk 3 hafta ev bulamadım ve 3 tane Airbnb değiştirdim ve Airbnb'ye bir ton para saçmam gerekti. Airbnb değiştirirken taksi kullanmam gerekti. Yine taksiye de bazı paralar saçtım. Yani sonuçta cebimden yaklaşık 200.000 TL para çıktı. Ve en sonunda Eindhoven merkezde bir ev buldum. Bu ev gerçekten konumu ve eşyaları itibariyle Hollanda'da lüks sayılabilecek bir ev. Tren istasyonuna yürüme mesafesinde 3 dakika. Evde neredeyse her şey var. Çamaşır makinesinden bulaşık makinesine, bulaşık makinesinden çalışma masasına. Yatak odası gerçekten çok güzel. Güzel bir gardırobu var. Arka tarafta görüyorsanız bir televizyon var. TV ünitesi var. Güzel bir koltuk var. Yani aslında hiçbir şekilde bir eşya getirmeden sadece kendi şahsi eşyalarınızla doğrudan bu eve yerleşebilirsiniz. Ama tabii bu durumda hem konumu güzel olunca hem de içindeki eşyalar çok güzel olunca cebinizden maalesef çok fazla para çıkıyor. Ben bu eve 1550 euro aylık kira ödüyorum. Elektrik, su, internette aylık 200 euro cebimden para çıkıyor. Bu söylediğim sayılar aslında vergi hariç. Vergiyle beraber bu sayıları toplayınca aylık 1931.50 sente geliyor. Yani aşağı yukarı 2000 euroya geliyor. Ve bu sayı gerçekten çok pahalı bir sayı. Bu sayıyı genel olarak kimse istemez. Açıkçası ben de bu eve bu kadar para vermek istemiyorum. Ama ilk geldiğimde dediğim gibi 3 tane Airbnb değiştirdim. Ve o zorluğu, göç etmenin zorluğunu çok iyi biliyorum yani. O sebeple cebimden gerçekten çok fazla para çıkıyordu. Ben de denize düşen yılana sarılır misali bu evi tutmak zorunda kaldım. Bu tarz evlerden özellikle merkezde çok fazla var. Bunlar kısa kontratlı diye geçiyor. Mesela yan tarafımızdaki komşumuz yeni taşındı. Onlar da Türkiye'den yeni geldiler. Onlar da benzer fiyatları ödüyorlar aslında. Yani Hollanda'ya ilk taşınırken maalesef cebinizden belli bir süre çok fazla para çıkması lazım. Lütfen birikiminizi ona göre yapın. Planınızı, programınızı ona göre yapın. Ve ben toparlamak gerekirse ben 1931.50 sent ödüyorum. Ve bu tamamen istemediğim bir sayı. Umarım zamanla bu değişecek. İkinci olarak söylemek istediğim konu sağlık sigortası. Burada herkesin bir sağlık sigortasının olması gerekiyor. Hollanda'da maalesef sağlık sektörü tamamen özelleştirilmiş. Herkesin bir sağlık sigortasının olması gerekiyor. Benim de bildiğiniz üzere işten Ege diye bir arkadaşım var. Türkiye'den aynı uçakla gelmiştik ve aynı şirkette çalışıyoruz. Ege çok fazla araştırma yaptı ve en ucuz sağlık sigortasını bulmaya çalıştı. Bizim şu an sağlık sigortamız neredeyse hiçbir şeyi karşılamıyor. Sadece doktorlara gidebiliyoruz. Buradaki lokal doktorlara kayıt olabiliyoruz. Gerekirse hastaneye gidebiliyoruz ve bazı ilaçları da karşılıyor. Bu sağlık sigortası buradaki en temel sağlık sigortası aslında. Ve biz buna aylık 110 euro para ödüyoruz. Eğer siz buraya taşındıktan sonra sağlık sigortamda şunlar şunlar da olsun istiyorsanız, ekstra birkaç bir şey daha istiyorsanız bu sağlık sigortasının fiyatı yukarı çıkıyor. Ama biz bu fiyatları ödemek istemedik. Kendi sağlığımıza biraz güvendik. Kendi kendimize iyileşebileceğimize biraz güvendik. O yüzden en düşük, en basic paketi seçtik ve şu an aylık 110 euro para ödüyoruz. Üçüncü olarak tabii ki market alışverişi var. Yani Hollanda genel olarak ekonomik olarak kötüye gitse de bence marketin alım gücü hala iyi. Marketten istediğiniz her şeyi çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Kırmızı etinden, beyaz etinden, sebzesinden, meyvesinden ve bunların da hepsi gerçekten çok kaliteli. Yani Hollanda ekonomisiyle ilgili zaman zaman ben kötü şeyler söylüyorum, olumsuz şeyler söylüyorum. Ama market alım gücü açısından gerçekten hala iyi durumda. Tabii ki yine de 2 sene önceye göre, 3 sene önceye göre, 5 sene önceye göre arada çok büyük farklar var. Ama yine de market hala gerçekten alım gücünün iyi olduğu yerlerden biri. Ve zaten siz de Hollanda ile ilgili, Almanya ile ilgili market videolarını izliyorsanız genel olarak durum gerçekten bu. Hiçbir şekilde videolarda abartma yok. Marketin alım gücü çok iyi. Ama işte kira ve enerji insanın burada belini çok fazla büküyor. Çünkü Hollanda çok fazla göç alan bir ülke. Özellikle son zamanlarda. Metrekareye en fazla insanın düştüğü ülkelerden bir tanesi. Ve düşünün, bu ülkeye sürekli insanlar gelmeye devam ediyor. Hollanda hükümeti de şu an göründüğü itibariyle buna çok fazla çözüm bulmaya çalışmıyor. Böyle olunca da çok fazla talep var. Yeteri kadar ev üretmiyorlar. Sonra da ev fiyatları ve ev kiraları her geçen gün yukarı çıkmaya devam ediyor. Özellikle ilk zamanlarda gerçekten bu konuda çok büyük zorluk çekeceksiniz. Benim şu an aylık market harcamalarım aşağı yukarı aylık 400 euro bandında ve burada istediğim her şeyi yiyorum. O şekilde düşünebilirsiniz. Ve ben Hollanda'da tek başıma yaşayan bir insanım. Diğer söylemek istediğim bir konu ise eğlence. Burada ben eğlenceye yaklaşık 250-300 euro bandında bir para ödüyorum. Bazen arkadaşlarımızla sosyalleşiyoruz, dışarıda yemek yiyoruz. Anastasia ile bazı aktivitelere gidiyoruz. Geçen mesela Eindhoven merkezde bir bale gösterisi vardı. Ona gittik. Ve bunların da hepsinin aslında fiyatını size tek tek söyleyeceğim. Dışarıda hizmet sektörü bayağı yavaş ve aynı zamanda çok pahalı. İnsanlar genel olarak evlerinde vakit geçirmeyi, evlerinde yemek yapmayı ve evlerinde yemek yemeyi tercih ediyorlar. Tüm bunları toplarsak aslında aylık 2700 euro para yapıyor. Tabii bu durumda siz şöyle yapabilirsiniz. Ben de muhtemelen benzer bir şey yapacağım. Merkezde böyle full eşyalı bir ev tutmaktansa buraya 5 kilometre 10 kilometre uzakta bir ev kiralayabilirsiniz. Böyle olunca ev kiranız aşağı düşer. Enerji sınıfını çok iyi seçersiniz.
O zaman enerjiye ödediğiniz fiyatlar da aşağı düşer ve mesela sağlık sigortasını daha iyi seçebilirsiniz. Ya da mesela benim yapmadığım bazı şeyler var. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Onlara biraz daha fazla para harcayabilirsiniz. Yani burada aslında bir şekilde giderlerinizi dengede tutmanız gerekiyor. Ama buraya geldikten sonra eğer tek başıma bir evde yaşayacağım, marketten istediğimi yiyeceğim, arada bir de dışarı çıkacağım ve sağlık sigortamın da olacağını biliyorsam eğer 2500 Euro'dan aşağı aylık cebinizden para çıkmaz. Yani lütfen bunu bilerek, buna göre karar alarak ve maaşınızda bu şekilde bir pazarlık yaparak aslında Hollanda'ya gelmeniz en doğrusu olur sizin adınıza. Bu videoda hiçbir şekilde hattan bahsetmedim. Ulaşım kartından bahsetmedim. Aylık saç kesim ücretlerinden bahsetmedim. Şimdi biraz bunlardan bahsedeceğim ve bunlara ben nasıl para ödemiyorum size onları anlatacağım. Ben şu an Lebara diye kontörlü bir hat kullanıyorum ve buna ne zaman istersem aslında o zaman para yüklüyorum. Ben şu an Hollanda'ya geleli 4 ay oldu. Sadece 2 kere para yükledim ve onda da 15 euroluk bir paket aldım. Bu paketin içinde 5 GB internet var. Hollanda içi sınırsız konuşabiliyorsunuz ve Hollanda içinde 1000 SMS gönderme şansınız var. Ben bunu kullanmamaya çalışıyorum. Aylık 15 euro vermek, 20 euro vermek, 25 euro vermek bana çok pahalı geliyor açıkçası. O yüzden ben de bundan elimden geldiğince kaçınmaya çalışıyorum. Çünkü evimde internet var. Çalıştığım yerde internet var. İnternete de çok fazla ihtiyaç duymuyorum aslında. Sadece bazen gezmeye çıktığımızda nadir de olsa internete ihtiyacım oluyor. Ama aslında ben bu kaleme para ödemek istemiyorum. O yüzden de kontrollü bir hat kullanıyorum. Siz de böyle yaparsanız muhtemelen ekonomik olarak sizin için çok daha iyi olacaktır. Ulaşım kartından da aslında giderlerimde bahsetmedim. Ulaşım kartlarında çok güzel paketler var. Hafta sonu %40 indirimli bir şekilde her yere gidebiliyorsunuz. Eğer yanınızda biri varsa o da %40 indirimli bir şekilde sizinle beraber gidebiliyor. 3 kişiye kadar bu arada. Bir de Hollanda'da hafta içi yoğun saatler olarak belirtilen sabah 6 ile 10 arası, akşam 3.30 ile 7 arasında belli indirimlere sahip olabilirsiniz. %40, %20 indirimlere sahip olabilirsiniz. Ama ben zaten işe giderken tüm ulaşım masraflarımı şirket karşılıyor. Ben de o yüzden bu paketlerden herhangi birisini almadım ve şu an onlara para ödemiyorum aslında. Ama diyelim ki Amsterdam'a gideceğim, Den Haag'a gideceğim, Rotterdam'a gideceğim. O zaman bu paketleri alma gibi bir niyetim var. Yani ne zaman ihtiyacım olursa aslında o zaman bu paketi almak istiyorum. Yani genel olarak burada paramı harcarken çok dikkat etmeye çalışıyorum. İhtiyacım olmayan bir şey varsa onu kullanmamaya, onu almamaya ve ona para harcamamaya çalışıyorum. Mesela bu konuyla ilgili başka bir örnek vereyim. Eindhoven'da bulabildiğim en ucuz saç kesim ücreti 17 euro. Geleli 4 ay oldu. Sadece bir kere saçımı kestirdim. Ve mesela şu anda aslında saçımı kestirmem gerekiyor. Ama 17 euro bana gerçekten çok pahalı geliyor. Yani aslında bu maddelere bakacak olursak gerçekten paramı çok dikkatli bir şekilde harcamaya çalışıyorum. Doğru, euro kazanıyoruz ama aynı zamanda Euro harcıyoruz ve Hollanda gerçekten Avrupa'nın en pahalı ülkelerinden bir tanesi. Muhtemelen siz de buraya gelince aslında benzer süreçlerden geçeceksiniz. Benzer maddi kararlar vereceksiniz. Buraya gelmeden önce de lütfen bunu iyi bir şekilde bilin. Özellikle Türkiye'yi ve Hollanda'yı ekonomik anlamda kıyaslayan çok güzel web siteleri var. Diyelim ki Türkiye'de 5000 TL para kazanıyorsunuz. Burada 1000 euro kazanacaksınız. Bu ikisini aslında kıyaslamanız gerekiyor. Ben Hollanda'ya taşınırsam alım gücümde ne gibi bir değişiklik olacak? Bunu gelmeden kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Ben mesela bunu çok yapmadım aslında ve Hollanda bana hep ucuz bir ülke gibi geliyordu. Ama burada bir ev kiraladıktan sonra, gezmeye başladıktan sonra, dışarıda yemek yemeye başladıktan sonra Hollanda'nın gerçekten çok pahalı bir ülke olduğunun farkına vardım. Genel olarak da çok dikkatli olmaya çalışıyorum bu konuda. Şimdi size genel olarak dışarıda gezmenin ya da dışarıda yemek yemenin aslında fiyatlarından bahsedeceğim. Biz mesela videosunu izlediyseniz Rotterdam'a gitmiştik, Amsterdam'a gitmiştik. Yani elimizden geldiğince aslında burada gezmeye çalışıyoruz. Mesela Rotterdam'da kaldığımız otele gecelik 95 euro para ödemişiz. Amsterdam'da 2 gece kalmıştık. En ucuz otellerden bir tanesini bulduk ama bayağı güzel bir oteldi bu arada. Buna da 2 gecelik 212 euro para ödemişiz. Biraz önce de söylediğim gibi Eindhoven merkezde bir bale vardı mesela. Kişi başı ona da 21 euro ödedik. Aslında burada gezdikçe, dışarıda vakit geçirdikçe cebinizden çıkan para çok fazla artıyor. Şimdi aslında dışarıda neler yenilebilir? Dışarıdaki kahve fiyatları vesaire ne kadar, bunlardan bahsedeceğim size. Eindhoven'da yiyebileceğiniz en ucuz şey 7 euroya döner yiyebilirsiniz. Burger King'de bir Whopper menünün fiyatı yaklaşık 10 euro. Benim mesela burada çok güzel bir hamburgercim var. Onun da fiyatları 18 euro ile 20 euro arasında değişiyor. Eindhoven merkezde çok güzel İtalyan restoranları var. Burada mesela çok güzel pizzalar yiyebilirsiniz. Bunlara da genel olarak 15 euro para ödüyorsunuz. Geçen arkadaşlarımla Eindhoven merkezde sınırsız bir Asya mutfağına gittik ve buna da 40 euro para harcadık. Onun dışında yine Anastasia ile beraber sınırsız sushi yemeye gittik. Sadece sushi'ye 32,5 euro kişi başı para ödedik. Burada gördüğüm en ucuz bira 3,5 euro. 2 hafta önce burada bir karnaval vardı ve çok güzel bir karnavaldı. En ucuz birayı orada gördüm ve biralar 3,5 euroydu. Ama genel olarak biralar da 5 euro ile 10 euro arasında değişiyor. Ve son olarak da kahve fiyatlarını söylemek istiyorum. Kahve fiyatları da 3 euro ile 5 euro arasında değişiyor. Şimdi videoyu toparlamak gerekirse ben bu videoda kendi harcama kalemlerimi tek tek size anlattım. Benim Hollanda'da yaşayabilmek için bir sağlık sigortasıyla marketten düzenli olarak alışveriş yapabilmem için aylık cebimden 2700 euro standart bir para çıkıyor. Ve bunun içinde ufacık da olsa bir eğlence var. Ama eğer bunu arttırırsam, Amsterdam'a gidersem, Amsterdam'da kalırsam, Rotterdam'a gidersem, dışarıda sürekli olarak yemek yersem o zaman burada geçinmem gerçekten zor olur. O yüzden siz de Hollanda'ya gelmeden önce lütfen araştırmanızı iyi yapın. Ekonomik olarak hesaplamalarınızı iyi yapın. Dediğim gibi çok güzel siteler var. Hollanda'daki ve Türkiye'deki yaşam koşullarını ekonomik anlamda çok iyi kıyaslıyor. Dediğim gibi gelmeden önce de lütfen bunlara çok iyi bir şekilde bakın. Umarım bu video sizin için çok faydalı olmuştur. Sizi yeteri kadar bilgilendirebilmişimdir. Eğer yorumlarda herhangi bir şeyin fiyatını sormak istiyorsanız lütfen bana sorun. Çünkü ekonomiyi konuşmak, insanlara daha fazla bilgi vermek benim çok hoşuma gidiyor.
Beni izlediğiniz, dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.